Seç baklavalarını sponsor aldığım <laughs> bitenler videoma hoş geldiniz. Tabii ki öyle bir şey yok. Sponsorlu falan bir <laughs> video değil bu. Yani neden bu çantayı tercih ettim asla bilmemekle birlikte. Belki de Kasım ayından olabilir. Kasım ayında Türkiye'ye gidip gelmiştik ve büyük ihtimal Kasım ayından sonra ben bu videoyu çektiğim için, daha doğrusu Kasım'ın son 2 haftasında falan bu bitenler olduğu için herhalde böyle bir çanta tercih etmişim. Manidar. Herkese yeniden merhaba, ben Tuğçe, kanalıma hoş geldiniz. Buraya oturdum ve niyet ettim bugünün bitenler videoların hepsini anlatmaya derken 4. videodayız. Kaufland'ın indirim reyonundan bulduğum şöyle iki tane burada var. Şöyle ikili aynısından mavi olanından almışım. Bu Lungo serisinden 10 üzerinden 4 saatlikte olan 1.24'e almışım bunu. Bu da 10 üzerinden 10 olan bayağı sert olan bir kahvesi daha. Bu da 1.24. Bunlar 1.24 olduğu için alınan kahveler bu arada. Hiçbir şekilde daha önce denememiştim. Beni gerçekten Bolonya'da ilk içtiğim kapsül kahvenin tadına götüren kahveler. Gerçekten İtalya'da bulabileceğiniz kahvelerin aynısı bence. Çünkü beni gerçekten o ana götürebildiyse eğer aynısıdır diye <laughs> düşünüyorum. Sadece o ana gitmek için tekrar alabilirim. Evet, bütün videolarda gösterdiğim Norma'nın kahvesinden bir tane daha bitirmişim. Ve Lavazza'nın organik serisinden bir tane daha kompost edilebilir bir kahvesi. Yine bunu Kaufland'ın indirim köşesinden bulmuşum. Böyle kahveleri indirim köşesinde buldukça alıyorum. Kompost edebiliyorum hem. Geri dönüşüme katkıda bulunabiliyorum olarak baktığım için ve Lavazza'nın kahvelerini genel olarak sevdim. Ve yine bir çekirdek kahve kilosu bitirilmiş ki bir V60'ye geçiş yapılmış. Çünkü oradaki mutfakta o köşeyi yaptığım için galiba o zamanlarda bir hevesle sürekli V60 yapıyordum sabahları. Ve kilolu kahvelerden bir kilo daha bitirilmiş ve kapsül kahve tüketimde <laughs> azaltılmış gördüğünüz gibi. Bu da kremalı. Bunu bilmiyorum nasıl söyleniyor bu. Ya böyle krema yazıyorsa eğer bir çekirdek kahvenin üzerinde güzel oluyor onun tadı. Böyle daha kremamsı oluyor ama bu bir krema efektinden değil. Yani onu böyle bir tadında bir nüans olarak anlıyorsunuz. Bu tam olarak nasıl oluyor bilmiyorum açıkçası. Ama eğer bir markanın krema yazıyorsa bir şeyin üstünde onu ben tercih ediyorum. Daha içimi keyifli oluyor bence. Cesa'nın Active Shape yazan böyle uzun olandan ve gece olandan böyle 3 tane bitirilmiş. Yani bundan büyük ihtimal hani böyle içinde bir tane falan kaldıysa koymuyorumdur onu bitenlere. Ama böyle bir düzenleyip oradakilerin hepsini bir anda anlatacağım bir video da yapabilirim. Ama DM'nin genel olarak bu petlerini seviyorum. Kullanışlı ve uygun fiyatlı ürünler bence. Lumena isimli böyle bir pamuk bulmuştum ve onu alıp bitirmiştim. Gayet yumuşaktı. Güzel kullandım, sevdim. Garnier'in yine Meyveler serisinden bir tane daha şampuanını alıp bitirmişim. Bunu gördüğünüz gibi 1,5 euroya almışım. Rewe'den aldım bunu, hatırlıyorum. Çok güzel kokuyordu bu arada bu. Böyle 1,5 euroya gayet iyi bir şampuan ama küçük olduğu için bunu yine ambalajını atıyorum. Büyük bir ürün almıştım. Onun için de kullanıyorum. Refill alıp da kullandığım şampuanları. Geçen bitenler videomda bahsetmiştim. Bu markayı gerçekten çok seviyorum. Bütün ürünleri vegan bu arada. Onu söylemeyi unutmuş olabilirim. Çok güzel kokuyor. İnanılmaz güzel kokuyor. Böyle Hindistan cevizi yağıyla sütü arasında bir kokusu var. Kremli bir duş jeliydi. Böyle kremli yağlı bir duş jeliydi. Çok severek kullandım bunu. Bu gerçekten çok çok güzel. Evet, bir tane dezenfektan bitirmişim. Bunu da Philip Thomas'tan aldım. Evet, sprey şişelerime koyarak bitirmişim bunu. Yani dezenfektan anlatır olduk artık bitenlerimizde. Asan Beauty'nin bu Vinolif serisini ben daha 2 yıl önce gratis indiriminden hiç unutmam yarı fiyatına almıştım. Bu her şeyin yarı fiyatına indiği gratis indirimler oluyor ya, böyle Eylül, Ekim gibi falan. Her şey, su bile yarı fiyatına iniyor ya. Oradan almıştım bunu ve hiç unutmam, çok pahalıya <laughs> almıştım. İndirimli fiyatı bile bayağı pahalıydı. Sonra ben bunu biz geleceğiz diye açmadım, açmadım, açmadım ve buraya sakladım. Getirdim ve ilk 6 ay boyunca bunu kullandım. Gerçekten çok bereketli bir ürün. Ambalaj çok güzel, tasarım çok güzel. 30 milim. Yani verdiğim paraya bence değdi. 30 milim olduğunu göz ardı etmemek lazım. Çünkü göz kremleri genelde 15 milim olduğu için hem de böyle bir ambalaja, bu kadar büyük bir boy ve iyi bir markanın göz kremi olduğu için de iyi ki almışım dedim. Evet ve Türkiye'den getirdiğim iki tane cilt bakım ürününü anlatıp bu videoyu burada kapatıyorum. Sinoz markasının bu, ben gelmeden önce herkes bu Sinoz'un böyle 24 ayar altınlı serisinden şu iki serumunu anlata anlata bitiremedi. Yani ben de tabii ki etkilendim, influence oldum ve aldım bunlardan. Seveni de var, nefret edeni de var. Ben ikisinin arasındayım. Ama eğer incelemek isterseniz de bunun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Trendyol linkini. Oradan fiyatlarına da bakabilirsiniz. Güncel fiyatlarını, çünkü ben ne kadar aldığımı hem hatırlamıyorum hem de o zamanki fiyatıyla şimdiki fiyatı aynı değil. O yüzden bakmak isterseniz linki açıklama kısmına bırakıyorum. Bu yüz için olan serumu bir kere bence cildim benim çok gerdi. Öncelikle yani bir serumun önce nemlendiriciyi hazırlaması gerekir ya cildinize. Bu hiç öyle yapmadı bende. Ama çok bayılanı ve inanılmaz etkiler gördüğünü söyleyen çok insan da var. Ben onlardan olamadım en azından bu üründe. Yüz ürününde ben onlardan kesinlikle olamadım. Mevsim geçişlerinde kuruyan bir cilde sahipseniz eğer ben önermem. Ama çok seveni de var dediğim gibi.
Bilmiyorum, tercih meselesi ama ambalajı güzel. İşte altın fikri hoş. <laughs> Onun dışında Türk markası olduğu için desteklemek için de gelmeden önce almıştım ve setini almıştım hatta. Hatta hala duş yüz temizleme jeli banyoda. Bunları böyle set olarak almıştım. Bir de yine 24 ayar altınlı gözaltı serumu. Ya bu da ambalajı o kadar tatlı ki bu arada. Gerçekten çok sevdim. Ama ambalajına ürün çıkarmak son zamanlarda artık birazcık zorlaşmaya başladı. Ve gözaltı serumunu ben bu üründen sonra kullanır olmaya başladım bu arada. Hani bu bana en azından bir alışkanlık kazandırdı, kazandırmadı diyemem. Özel bir şey kullanmak istiyorsanız, göz kreminizin altına bir serum kullanmak istiyorsanız eğer bunu öneririm. Bu güzel. Çünkü benim bildiğim kadarıyla başka bir markanın gözaltı serumu yok diye biliyorum. Hani krem değil, serum. Hani öncesinde kullanabileceğiniz, yüzünüz için kullandığınız bir ürünün gözaltı için bir versiyonu yok diye biliyorum. Çok uzattım. O yüzden ama bu serumu öneririm ama diğerini dediğim gibi çok yani benlik değil. O yüzden onu çok da önermem. Kasım ayı bitenleri de burada bitirdik ve ay çok güzel oldu ya. Bunların hepsini artık bitirdim. Çok mutluyum şu anda. Bir huzur geldi bana. Bunların hepsini atacağım geri dönüşüme ve çok mutluyum şu anda. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilir, beni Instagram'dan takip edebilir ve bitenler videolarıma bakabilirsiniz. Buradaki oynatma listesinden aşağıda bırakacağım mutlaka oynatma listesinin linkini. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.